Dağhan, Dağhan, Dağhan. Hadi anneciğim, hadi yürü annem. Hadi anneciğim, hadi, hadi korkma. Ben varım yanında. Hadi anneciğim korkma, ben varım. Evet. Yüzüne zeytin ekle. Evet, yeniden yürüyeceğiz. Hadi anneciğim. Hadi aşkım. Hadi biz yapacağız. Korkma, hadi. Hadi. Hop. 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 Hadi hop. Hop. Yoruldun mu? Evet. <laughs> Hadi hop. Hadi oturalım artık. Hop. <laughs>